İhsan der Hazreti Peygamber Cebrail'e, Allah'ı görüyormuş gibi ibadet etmektir. Zira sen onu görmüyorsun ama o seni görüyor. Arifler öyle bir derinliğe dalarlar ki ve onlar bu derinliğe dalarken ilk önce onlara yüzme öğretilir. Daha sonra bu yüzmedeki derin pratikler öğretilir. Daha sonra onlar derin dalışlar yapmaya başlar. O yüzden arifler dibe dalabilir. Bu benlikten geçebilmen için diyor, benim daldığım derune dalmak istiyor isen eğer ve sonucunda da bir ben var benden içeri halini hissetmek istiyorsan yavaşla diyor. Sükût ehli ol diyor. Niyetin halis olsun diyor. Murakabe bize neyi gösterir? Zihnimizin sesinin, nefsimizin sesinin bize emir vermesiyle kalpten gelen emir arasındaki farkı gösterir ve kalp emrini tutmamızı söyler. Sükût, yavaşlamak bunu sağlar. Niyet bunu gösterir bize. Hacı Bektaş Veli Hazretleri tarlasında çapa yapar bir gün. Elinde şu kadarcık bir keseri diyelim ona, vurur. Tarla o kadar kuraktır ki oradan geçen biri der ki, Derviş baba boşa uğraşıyor. Bu tarlada hiçbir şey bitmiyor. Hacı Bektaş şöyle der: Ben toprağa değil Rabbime güveniyorum. Sabrederseniz bu dönüşmeye başlar. Ve şu değil, biliyor musunuz? Bir sır vereyim size. Tek tek uğraşmıyorsunuz. Bunu da çıkarayım atayım, bunu da çıkarayım atayım değil. Bir tanesini sağlam dönüştürürseniz hepsi birden dönüşmeye başlar. Ve bunu güvenerek yapın. Cenab-ı Hakk'a teslim olarak yapın. Bir gün Hazreti Peygamber'in karşısına Cebrail gelir oradaki sahabeye bir şey öğretmek için. Çok önemli bir hadistir, mevzudur aynı zamanda. Ve Peygamberimize çeşitli sorular sorar. Ve Peygamberimize şöyle der. İhsan nedir ya Rabbi, ya Resulallah der. İhsan nedir? İhsan der Hazreti Peygamber Cebrail'e, Allah'ı görüyormuş gibi ibadet etmektir. Kişinin etmesidir. Zira sen onu görmüyorsun ama o seni görüyor. İhsan işte bu bizim ana hatlarıyla oluşturulan ibadetlerin ötesindeki nafilelerle kişinin elde edeceği bir boyut. Ve günlük farzlarına da yapacağı farzlara yapıyorsa ekleyeceği, ilave edeceği bir içgörü, bir bakış. Biz ihsan kavramını genelde unutuyoruz artık. Biz ne yaparsak yapalım, daha sonra bir suçluluk psikolojisiyle Allah bana şah damarımdan yakın diyoruz ama işte biz ne yaparsak yapalım aslında bizde bir ilahi emanet var. Bize şah damarından yakın olduğunu buyuran bir Cenab-ı Hak var. Biz onu unutuyoruz. Ve o yüzden bir mücadeleye, bir savaşa, bir tüketime, bir koşuşturmaya dalıyoruz. Ve daha sonra bu bizim hatırımıza geldiğinde, ha evet Allah bize şah damarından yakındı deyip hatırlayıp suçluluğumuzla tövbe ederek ikrar etmeye başlıyoruz.
Gerçek farkındalık, eğer bir farkındalıktan söz edilecekse eğer, bütün farkındalık bir şeyi fark etmek demektir. Ama bunun bir de hakikisi, hakikat manası vardır. O farkındalık ise Allah'ın bizi her dem gözlediği, itina ile gözlediği bilincidir. Arifler öyle bir derinliğe dalarlar ki ve onlar bu derinliğe dalarken ilk önce onlara yüzme öğretilir. Daha sonra bu yüzmedeki derin pratikler öğretilir. Daha sonra onlar derin dalışlar yapmaya başlar. O yüzden arifler dibe dalabilir. Hani tüple denize dalanlar var ya, böyle denizin altını bize çekiyorlar, biz de böyle affedersiniz ağzımızın suyu aka aka yazıyoruz. Denizin altında bir dünya varmış falan diye böyle. Emin olun kendi içinizde de aynı hayretle bakacağınız manzara var. Yeter ki o dalışı gerçekleştirin. Bu dalışlardan yeganesi Hazreti Yunus Emre. Vardığı menzil ne oluyor? Bize şöyle ifade ediyor değil mi? Hepimiz biliriz bunu. Bir ben var benden içeri. Ne kadar sık tekrarlarız değil mi? Edebiyat cakası satmak için söyleriz. Aha, sen kime konuşuyorsun canım? Bir ben var benden içeri. Sen bunu biliyor musun diye böyle bir hava da atarız. Yani biz de maneviyatçıyız falan deyip böyle tırışka satarız falan. Mevzu değil bu. Yunus bize bir şey söylüyor. Yunus diyor ki, üstüne düşenleri yapmakla övünme. Yemek yerken övünüyor musun ki namaz kıldığın için övünüyorsun? Anlatabiliyor muyum? Sen yaptıklarınla övünme. Bize bir şey hatırlatıyor. İşte diyor o senin benin. Bir ben var diyor. O senin benin. Bu benlikten geçebilmen için diyor. Benim daldığım derune dalmak istiyor isen eğer ve sonucunda da bir ben var benden içeri halini hissetmek istiyorsan yavaşla diyor. Sükût ehli ol diyor. Niyetin halis olsun diyor. Bir amacın olsun diyor. Biz kendi arkadaşlarımızla da bazen konuştuğumuzda onlara da hatırlatıyorum. Hazreti Peygamber bizim hepimizin çok sevmesi gereken bir ulu sultan. Şüphe yok. Ağzından çıkan her şey emir, biliyor musun? Ölmeden önce ölünüz dedi ya. Duyduk ya biz bunu. Kulaklarımız buna tanıklık etti ya. Bu emirin muhatabıyız biz.
<laughs> Ya. Merhum Mustafa Kemal Atatürk ne diyor? Size ölmeye emrediyorum. Ruhu şad olsun değil mi? Size ölmeye emrediyorum. Cennet mekan. Bakın, bir komutanın verdiği, başkomutanın verdiği emirle askerler vatan için şehit oluyorlar. Çok şükür hala da varlar değil mi? Ama hala bizim kaybettiğimiz bir ulu değerimiz var, kaçıyoruz fellik fellik. Ölmeden önce ölmek. Biz bu emrin de muhatabıyız, üzgünüm. Neden kaçıyoruz? O zaman benliğimizi terbiye etmek için bize sunulmuş farzlar, yani verilmiş emirlerle övünemeyiz. Bunu yapmakla mükellefiz, yaparız yapmayız, kimseye de karışamayız. Şahsen benim dünyamda böyle bir haddim yok kimseyle. Ama Yunus bizi, Yunus Emre değil mi? Kuddise Sırruhu uyarıyor. Sen yediğin yemekle, içtiğin suyla övünüyor musun? Ki ibadetinle övünüyorsun diyor. Er kişi diyor, nafilede belli olur. <laughs> Nevafilde belli olur. Gece kalkıyor mu herkes uyuduğunda? Yani, yarinle tenhada buluşuyor musun? Gözünü kapatıp kendini yokluyor musun? Bende ne var? Hala benlik var mı? Ya. Yapmıyorum. O zaman caka satma. Nefsime söylüyorum, size değil. Anlatabiliyor muyum? Bu benim nefsime batırdığım çuvaldız. O zaman hani ben çuvaldızı kendime, iğne sahibi sizsiniz. <laughs> O zaman bazı sözler ve bazı durumlar ve bazı öğrendiğimiz şeyler bizi bir hakikate taşımak üzere geliyor. Murakabe burada öyle bir hakikat deryasına bizi çeker ki, bakın hep arifler bu tedristen geçmiş, bu eğitimden geçmişler. Yunus bu sözü söyleyene kadar Allah alem taşıdığı odunları bir tarafa bırakın, gece kaldığı uykusuzlukları bir tarafa bırakın, murakabeleri bir tarafa bırakın, ne çileler çekti. Ama ona sorsanız o çile değildi, o yar ile vuslat haliydi. Biz dünyevi isim olarak çile diyoruz değil mi? Niyazi Mısri merhum ayaklarına koca kocaman ağırlıklar bağlandı yürüdü yollarda.
Zahiren baktığımızda koca sultan çile çekiyor. Onun umurunda değil. O yok ki orada. <laughs> Adamın benliği mi kalmış? Hani perdeyi aralamış. Ne yapmış? İşte bahsettiğimiz bu gibi faaliyetlerle büyükleri onları yetiştirmiş. Bendenizin de şeyi, hani gayesi bu tarz kavramlar ve incelikler unutulmasın. Şu an modernizm, yani sekülerlik aldı başını gidiyor ve tüketiyoruz. Bunları tükete tükete az önce dediğim gibi tükeneceğiz. En azından biz durmayı, öğrenmeyi ve uygulamayı bilirsek huzura ereceğiz. Ben bütün atölyelerimde aynı cümleyi söylüyorum. Mutluluk ve mutsuzluk geçicidir. Huzur bakidir. Kişinin hedefi huzur olmalı. Amacı huzur olmalı. Güzel bir ayakkabı alırsın. Çok mutlu olursun. Ay sonu kredi kartıyla ekstrası gelince mutsuz olursun. <laughs> Ayakkabının mutluluğunu yaşaman 10 dakika, bedelini ödemen bir ay. İnsan bunu yapar kendisine. Murakabe bize neyi gösterir? Murakabe bizim zihnimizin sesinin, nefsimizin sesinin bize emir vermesiyle kalpten gelen emir arasındaki farkı gösterir ve kalp emrini tutmamızı söyler. Sükût, yavaşlamak bunu sağlar. Niyet bunu gösterir bize. Hele sonunda bir amaç da varsa o tadından yenmez. Kişi başlar bir amaçla, düzeltiyorum bir niyetle yolculuğa ve sonunda varacağı menzili biliyorsa o çok güzel bir yolculuk. İşte murakabe bu niyetle amaç arasındaki süreci sürekli gözetlememizi istiyor. Sürekli canlı tutmamızı istiyor. Sürekli orayı o feyzle yıkamamızı istiyor. Salt bir oturuş, bir tavır, bir öğreti değil. O yüzden ısrarla haldir bu diyorum. Bir hale bürünmedir. O hale büründüğünde ne olur? Kişi niyetle başlattığı yolculuğu amaçla sonlandırır. Çok şükür. O yüzden gözetleyeceğiz. Sürekli takibinde kalacağız. Sürekli eksik neyse o eksiklikle yüzleşeceğiz. Bakın yüzleşeceğiz dedim. Yargılamayacağız. Çünkü çok karıştırıyoruz. Yüzleşmek, karşına alırsın onu, görürsün karşında onu.
Tabiri caizse kaşına gözüne bakarsın, eğrisine doğrusuna bakarsın, aldın mesajı. Onun neresini düzeltmen gerektiğini bilirsin. Bir dahaki ısrarla o noktaya vardığında orasını düzeltmiş olursun. Yeni bir şey eklemiş olursun. Bunu bir parça bir heykel yapmaya benzetebiliriz. Heykeltıraş sanatını koyar, der ki kaşı kalın oldu. Tutar onu inceltir. Nefs bize bu heykeli çıkarır. Biz de bir heykeltıraş olarak, kalple bakan bir göz olarak onu düzeltmeye çalışırız. Ve varılacak yer neresidir? İşte bu. Cenab-ı Hakk'ın gözüyle kendimize bak. Ayn, göz. Anlatabiliyor muyum? Yani bebek. Arifler bu alemin göz bebeğidir. Ne demek? Şu demek. Öyle bir bakış atmalısın ki o artık nefsini delip geçmeli. Biz şu an bir başkasına bakarken de, kendimize ve kendi içimize bakarken de eneyle, yani benlikle bakıyoruz. Bir şey başardıysak ben yaptım diyoruz. Kötü bir şey yaptıysak başkasını suçluyoruz. Atalardan gelen şeylerden kaynaklı ben böyle davranıyorum canım. Bitmedi bu atalarda maşallah. Peygamber atalardan getirdikleriniz ayaklarımın altındadır diyor. Hala atalarla uğraşıyorlar. Anlatabildim mi? Alamadık onları ayağımızın altına. Bakış benlikle olunca görülen şey de benlikle olur. Burada 52 tane arkadaşımız var. Ben de dahil. Burada 52 tane Cenab-ı Hakk'ın tavrı var. Her biriniz o tavırlardan birer tanesiniz. Ve sizde de kendi içinizde de bu tavırlar var. Ama benlikle baktığımızda göremeyiz. O yüzden soyut bir eylemsizliğe, bir sükuta, bir yavaşlamaya geçmek murakabenin asıl niyetlerinden bir tanesidir. Çünkü bu bir tavırdır nefse karşı. Nefs sürekli, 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 sürekli hareket, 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 koşuşturma, onu öğren, bunu öğren, şuraya yetiş, ona yetiş falan. Annelerimizin terbiye sistemine bile yansımış. Kadıncıklar kendilerine hiç zaman ayıramamışlar. Sonra sitem ediyorlar. Ama bunu sevdikleri için yapıyorlar. Saçımı süpürge ettim senin için diyor. Etme. Anneyim ben yaparım diyor. O zaman şikayet etme. <laughs> Yani bir şey yap. Anlatabiliyor muyum? İkisini de yapma o zaman. Ya da yapıyorsan sus. Emin olun annelerimizden öğrendiğimiz bu tavır bizim kendimize yaptığımız bir tavır. Biz aynı cümleyi kullanmıyoruz ama aynı derecede vuruyoruz kendimizi. Biz de kendimize diyoruz. Senin için saçımı süpürge ettim.
Kendimize diyoruz. Ben öyle diyorum bazen. Ya işte benimle yaşıt olanların kafasında saç var. Bak bende saç kalmadı falan. Dökmeseydin ne yapalım? Bu kadar basit. Dökmeseydin. Sana kim dedi keyfini boz. Sabahlara kadar otur çalış. Yani <laughs> anlatabildim mi? Yani ama o değil işte mevzu. Şikayet benlikten kaynaklanır. Sitem benlikten kaynaklanır. Murakabe bunun önünü kesmeye çalışır. Bununla bizi yüzleştirir. Niçin sitem etmemiz gerektiğine karar verdirir bize. O zaman o sitem olmaz. Gerçekten bir durum tespiti olur. Yoksa şu demek değil, hiç mi şikayetçi olmayacağız hayatımızdan? Hiç mi mutsuz taraflarımızı konuşmayacağız? Asla bunları kastetmiyorum. Ben sadece çok konuşulmasından, kendimizi defalarca aynı noktadan vurup başkalarına da aynı kusuru görmekten söz ediyorum. Ben buraları dönüştürmekten söz ediyorum. Yoksa o değil. Hacı Bektaş Veli Hazretleri tarlasında çapa yapar bir gün. Elinde şu kadarcık bir keseri diyelim ona, vurur. Tarla o kadar kuraktır ki oradan geçen biri der ki, Derviş baba, boşa uğraşıyorsun. Bu tarlada hiçbir şey bitmiyor. Hacı Bektaş şöyle der. Ben toprağa değil Rabbime güveniyorum. Anlatabildim mi meseleyi? Biz bunları yaparken kendimize değil, bizden bakana güvenmek zorundayız. Yani murakabenin bizi vardıracağı limanlardan bir tanesi neresi? Teslimiyet. Neden yavaşlamam gerekiyor? Teslim olabilmem için. Ya Rabbi, karşındayım. Tüm mükevvenat sana hizmet ediyor, ben isyan ediyorum. Teslim. Eller havada. Teslim oluyorum. Bitti. Kudretine teslim oluyorum. Kuvvetine teslim oluyorum. Benden gösterdiğin bütün faaliyetleri gördüm ve teslim oluyorum. Değil mi? Faili o. Özüne inersek bu işin Allah'tan gayrı başka hiçbir şey yok ki ben varım diyeyim. Bu işin en derin tarafı. Oraya girmeyelim. <laughs> Eşittir hallaç mağdur olur sonra. <laughs> Hasılı bizi murakabe bir teslimiyete götürecek. Bakacağız ki kendi hayatlarımızda kontrol edeceğiz ki biz altta bir yerde güven problemi yaşıyoruz sevgili arkadaşlar.
Babamız bize küçükken söz vermiş, yapmamış, Tanrımıza güvenmiyoruz. Annemiz canımızı yakmış, ondan dolayı berekete, bolluğa güvenmiyoruz. Vesaire vesaire. Çünkü o figürleri almışız. Çünkü onlar çocuk dünyasında kutsal figürler. Almışız onu büyük dünyasında Allah ve işte verdikleri üzerine entegre etmişiz. Ve böyle baktığımız için de bilinçaltında problemlerden kaynaklanıyor. Biz güvenemiyoruz. Güven problemi yaşıyoruz. Yarın Kadir Gecesi galiba, değil mi? Diyanet'e göre. <laughs> Diyanet işlerine göre evet öyle. Hesaplıyorlar çünkü onlar da bir matematiksel hesapları var. O doğrultuda söylüyorlar. Hani kafalarından da söylemiyorlar. Hakkını yemeyelim. Bakın, eğer yarın herkes Kadir Gecesi gözüyle bakarsa tabii ki de Allah o geceyi kadre erdirir. O bundan noksan değildir. Tabii ki de Kadir Gecesi ilan eder. Bir sıkıntı yok. Ama kendinize Perşembe gününe kadar bir zaman tanıyın mesela. Varın bu Ramazan bu işi bitirin. Kendinizle barışın yani. Yani yeter yani. Deyin ki bu kavganın bir sonu olmalı. Yani şekerim Belgin, bu kavganın bir sonu olmalı. Çok kavga ettin kendinle. Resim de çizdin olmadı. Onu da yaptın olmadı. <laughs> Bunu da yaptın olmadı. Gel barışalım. İşte o barışı sağlamak. Çok ertelemeden. Anlatabiliyor muyum? Çünkü murakabede iç sesiniz sizin kendinizle kavga ettiğiniz ses. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğim? O sesi duyacaksınız. Sizi didikleyen, 10 dakika önce kalksaydın, şimdi telaş ediyorsun, saatin çaldı kalkmadın, hep sen bunu yapıyorsun, sözde sen diyettesin yine yedin, senden bir cacık olmaz, kilo da veremezsin. Bak bunlar ne hep? Onlar bildiğimiz sesler yani. Anlatabiliyor muyum? İşte murakabede bu ses öyle bir gelecek ki, dışarıdan da gürültü öyle bir gelecek ki, siz ya şoktan kımıldamayacaksınız <laughs> ya da kımıldamamanızı bildiğiniz için kımıldamayacaksınız. İkisinden biri olabilir. <laughs> Şok oldum, kımıldamadım da olabilir. Çünkü hani aslan koşuyor, bir ceylan avlıyor ya, ceylan donup kalıyor. Hani psikolojik bir tepkime bu. Ya kaçarsın, ya saldırırsan da onunla dövüşürsün ya da donup kalırsın. Hani bir travma karşısında gösterdiğimiz tepkiler bunlar. Yani ya biz iç sesimizi duyup travmadan dolayı donup kalacağız ya da donup kalmamız gerektiğini bildiğimiz için donup kalacağız. Ama şu var.
Hani şimdi sizlerin sorularına da yer vereceğim için anlatıyı durduracağım. Ama şu var. Israr ederseniz içinizdeki o ses bugüne kadar sizin bütün hayatınızdan biriktirdiğiniz seslerin toplamı. Sabrederseniz bu dönüşmeye başlar. Ve şu değil, biliyor musunuz? Bir sır vereyim size. Tek tek uğraşmıyorsunuz. Bunu da çıkarayım atayım, bunu da çıkarayım atayım değil. Bir tanesini sağlam dönüştürürseniz hepsi birden dönüşmeye başlıyor. Ve bunu güvenerek yapın. Cenab-ı Hakk'a teslim olarak yapın. O zaman sizin gayretiniz bu olduğunda iş daha kolaylaşıyor. Yoksa oturup işte bendeniz için söyleyeyim, 45 senelik hayatımı masaya yatırıp şu davranışımı çıkarayım bunu koyayım, böyle bir dönüştürmekten sonra bu çok yorucu. Çünkü bizim pozitif ve negatif davranışlarımız ilginç bir şekilde zincir gibi birbirine bağlıdır. Bir halkayı çekersem diğer halkaları da, yanlış halkaları da atmış olur. Bir doğru halka koyarsam diğer halkalara doğru da uzamaya başlar bu iş. Bu bilinçli olarak inşallah ben anlatımı sonlandırayım. Belki siz de Perşembeye kadar hani böyle oturup bir fırsatınız olursa tefekkür edersiniz. Ve hani dersiniz ki barışalım vesaire.